Birlikte cinayet gizemi oynuyoruz. Yanımda Sinem var. Oyuna başlamışız.
Evet arkadaşlar.
Birbirlerimize bakmayalım. Kim katil onu söyler misin Sinem? Kim katil olduğunu söylersen çok memnun olurum.
Bilmiyorum.
Çünkü bir şey yapmalıyım ona.
Sen şerif misin?
Söyleyemem. Arkadaşlar bir de yanımda ablam var. Ama oyuna giremedi.
Aa Irmak.
<gasps> Katili gördüm Sinem arkanda.
Aa Irmak. Aa Irmak. Arkadaşlar bu da Irmak bakın.
Doğru mu?
Sen şeriftin. Evet bakın arkadaşlar bu da Irmak. Bu benim.
Vurdum.
Tamamdır.
İyi oldu vallahi kazandım. Nereden bildim be? Gel.
Geldim.
Ha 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 yazıyor. Ah hayır, farklı bir şey. Allah. Bana bir insan bir anlık. <gasps> Buraya Sinem çabuk buraya ışınlanmak.
Orası çok kötü.
Hayır çok güzel, ben burada ışınlanıyorum.
Tamam.
<coughs>
İnşallah bizim seçtiğimiz yer gelir.
Hadi. Ben poz verdim. Nesin?
Masum.
Ay arkadaşlar yağmur yağıyor.
Arkadaşlar şu anda
Aa Irmak.
Aşırı. Elektrikler amanin, elektrikler kesilmişti.
Gel yan yana gidelim. Gel ikimiz ölelim.
Saat 8'den 5'e kadar elektrikler yoktu bu zaman.
sabah 8'den.
Evet, bunu zamanı beklemeye çalıştık.
Onu ben alacaktım. Onu ben alayım bari. Bak burada arkadaşlar ben de buradayım.
Evet.
Ben alacaktım. Hepsini aldın ya.
Ay.
Bizim seçtiğimiz yer gelmemiş.
Sinemci.
<gasps>
Ne oldu? Biri vuruldu.
Katil misin lan?
Hayır ben değilim bak.
Sen değil.
Arkadaki kişi Sinem kaç. <gasps> Anam.
Öldün.
Sinem. Amanin. Öldüm. Çok şeyim değil mi?
Gel bakalım.
Öldüm direkt.
<clears throat> Irmak, Sinem, sizce ben hangi oyundayım?
Burak eyvallah.
Evet.
Bırakayım çünkü daha demin üstünde gördüm.
Hı. Sinem neredesin? Gel izleyelim.
Ben denizdeyim.
Sence... Iy, şu kızın tipine bak. Benim üzerimden geçti sapık.
İğrenç.
Kız bak, katil bu.
Evet tahmin etmiştim. Ben onun üstünden geçtim katili. Ben şu an denizdeyim, yüzüyorum.
Bir kız bacak açıp ölmüş.
Hani bakayım.
Nasıl göz... Sinem bu sensin bak.
Ben olmalıydım.
Aa Şerif. Hadi yapabilir. Açık kız.
Ölü bu. Ölü sanmadı. Benim üzerime geçme. O üzerinden geçip duruyor.
Galiba bu sefer katil kazanacak.
Evet. Sinem senin yanından hep geçip duruyor.
Ya boş ver.
Ha, Şerif'in sesini duydum.
Neredesin bakalım sen?
Ha, orada bak Şerif.
Nereden izliyorduk yani, buradan izliyorduk. Aa benim. Bu mu?
Gözlükten.
Hangisi şerif?
Bak sensin Sinem.
Hangisi şerif, hangisi?
Şerif şu bak açık kız bu.
Hı. Ben katil izleyeceğim.
Ben de Şerif'i izleyeyim o zaman.
Irmak sen. Çok kötü bir şekilde ölmüşsün.
Sinem ben de seni görüyorum bak arkadaşlar şurada. Bak geçti katil. Gel hadi yapabilirsin. Öyle.
Bir kişi daha öldürdü maalesef.
Evet.
Birkaç kişi falan da kalmış.
Haydi haydi haydi.
Sadece katille evet.
Şerif.
Aa benim.
<clears throat> Evet. Ne oldu?
Şerif kazandı.
Kazandık. Bir kere de hep şerifler kazanıyor. Çünkü ben de şeriftim.
Çünkü şerifler iyi.
Evet. Katiller de kazanabilir yani.
Neredesin Irmak?
<coughs>
Bu hile mi açmış yoksa hep katil oluyor?
O katil mi oluyor ya? Sinan ışınlanma lütfen. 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 Ay çok tatlı küçük bir çocuk gördüm.
Ya yumurta kafa var burada.
Patates kafalı. Ay, patates sandım.
Lan banana cat. Banana cat değilmiş.
Neymiş? Ben şunlar herhalde arkadaş hep yan yanalar.
Kanka neyse.
Burada inşallah katil olurum. Çünkü burada ay kedi aşkım çok tatlı. Kedilere dayanamıyorum. Sinem hadi gel ışınla beni en aşağı kata gel. Sinem benim ışınlanmamı şeyde görüyor musun?
Ne? Herhalde benim şey yanımda.
Ne?
Şey.
Amanin.
Neydi?
Ay katil.
Şerif yanımda benim.
Benim de katil. Sinem en aşağı kata gelsene bir lütfen. Beni ışınla. Sinem lütfen.
Bekle geliyorum da.
Işınla bak şuraya bas. Beni bir kız ışınlayacak bak.
Neredesin?
Şuraya bak.
Hı.
Işınlıyor beni. Acaba neyim? Ne olacağım yani?
Ne oldu?
Geldim ama. Ya ışınlanma yerine geldim ama.
Olmuyor, yapamıyorum. Basamıyorum. Bana. Ana Sinem benden bir tane daha.
Aa.
Hadi bunu öldür, beni öldürme.
Neredesin sen? Bekle bekle, dur olduğun yerde.
Gel ışınlandıracağım seni. Katil beni öldürmesin. Onu öldürsün. Ben şuraya saklanayım.
Irmak ışınla beni.
Tamam, aşağı katayım. Tamam ışınlan. Hangisiyim ben Sinem sence?
Geldim.
Hangisiyim ben?
Bu.
Hangisi?
Buradasınız ikiniz de.
Hangisiyim işte?
Ya ne bileyim, gelin.
Burada birisi katil.
Kim katil?
Bilmiyorum.
Şu an ben şerifim.
Basamıyorum ki. Sinem. Göstermeseydin katil vurur.
Birileri hep yanından geçip duruyor.
Ay çok tatlı. Benim ikizim nerede aşkım, gel hadi.
Öldüm.
Kim öldürdü lan? Katil görebiliyor mu? Katil şeyini çubuk kim aldı? Silahını yani Sinem.
Bilmiyorum.
<clears throat> Anam. Ay buradaymış, korktum. Ay vallahi korktum. Ne oldu, neye bastım ben şimdi?
Aa, banana cat ölmüş.
Aldım. Aldım.
Irmak.
Evet.
Kimmiş katil?
<clears throat> Şey şu kızı göstereyim arkadaşlar. Çok iyi.
Adı ne?
Bu şey. Bak şey.
Ha bu.
Bobina Adre 222.
Evet tamam, izliyorum.
Ay.
Bu mu şimdi beni öldürdü?
Patit.
Senin ruhunu öldürdü Irmak.
Ya.
Ruhun gitti.
Gördüm ben de, ruhumu öldürdü. Hatta duman çıktı.
Aynen.
Gerçek sandı bu arada.
Evet.
Kim kazandı şimdi? Şerif Sinem seni çarpıladılar.
Aga be.
<laughs> Ma.
Hiç güzel bir şerif olamıyorum.
<gasps> Yine ışınlanma. Ramza vardı.
Lan yumurta. Ya nereye ışınlanıyorsun? Buraya.
Ay.
Na na na. Na.
Allah. Böyle yağmurlu günleri hiç sevmiyorum. Hatta akşam. Ne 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 ne.
Ya.
Irmak nesin?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Masum.
Emin misin?
Hayır değilim, katilim.
Değilmiş.
Şaka yaptım şerifim.
He değilmiş.
Sen nesin?
Masum.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Anam birisini aldılar. Ne çubuğunu aldım söyleyeyim mi?
Ne Robux'u var be. Allah.
Amanin. Allahu Ekber, gördüm şeyi katili. Görmedim de yani şakasını duydum.
Katil kim?
Gördüm.
Tamam onu öldüreyim.
Şerif misin?
Hayır ya şaka yaptım. Değilim tabii ki.
Patates kafalı. Ay şu siyahlı hayır. Mavili şu.
Irmak bu sen misin?
Sinan neden konuşuyor? Bak o. Bak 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 yukarı çıktı.
Yumurta kafalı mı?
Yukarıdan geldi bak. Amanin şu kız.
Öldüm. Sen de öldün.
Hayır ben ölmedim. Şey nerede? Silah. Amanin. Bir git ya, bir git abi, bir git yani. Amanin. Bak korktum insan bir. Aa! Hayır. Ya. Ya değmeyince bile öldürüyor bu şeyde ya. Kim şeref? Bu şeref. Bu şeref. Yani bu nasıl bir şeylik ya? Bu mu şeref? Hep ya bu şerif oluyor ya bu şerif katil oluyor.
Aynen.
Ay sapık şuna bak. Göstermeyelim arkadaşlar. Şöyle. Ay Baran gelmiş arkadaşlar. Koluma girdi, kırdım. Abla Baran kolunu kırmış.
Evet. Yağmur o.
Hayır kolunu mu kırmış?
Evet, dönme şeyinden salak düşmüş.
Nasıl? Oha! Çok geçmiş. Geçmiş olsun. Arkadaşlar. <laughs> Kolunu nasıl kırmış? Baran kırmamış. Yağmur kuzenim kırmış. Geçmiş olsun. Nasıl Roblox oynayacak? Bize nasıl çekecek?
Sağ kolumu sol kolumu.
Sağ mı? Sağ mı? Bir kızlar da şey yapmış ya sağ. Tabii öyle düşerse kırılır, sallanıyor ya.
Yo kolunun üstüne düşmüştür.
İşte.
Üzüldüm.
Ay, ben çok üzüldüm.
Şimdi Roblox oynayamayacak. Aa oynuyor.
Aha.
<laughs> Tek kol elinde oynuyor.
Oynar o. Roblox'suz kalamaz.
Katili biliyor musun Sinem? Sen misin yoksa? Arkadaşlar Sinem katil, Sinem katil, kaçmalıyız Şerif. Sinem adın ne?
Şerif koruyucu, Şerif korumuyor kimseyi.
Adın ne Sinem?
Hayır, hayır Irmak, ama ben seni açıklamıyorum.
Tamam. <laughs> Tamam. Açıklamadım. Beni bul öldür. Ama öldürme bak lütfen. Kuzeyimi de öldürme. Çünkü onu...
Sen de öldürmeyeceğim Irmak.
Tamam, teşekkürler.
Sen de beni öldürme.
Tamam. Beni ışınla o zaman. Bizi ışınlayın. Sinem hepsi şeyde, ışınlanma yerinde. Onların hepsini öldür.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ama ben şu mavi yerdeyim. Mavi içindeyim. Bak hepsi burada. Hepsi de bizim şeyimizin yanında. Öldüm Sinem, beni öldürdün.
Yo.
O zaman sen katil değil misin?
Seni Şerif öldürmüş.
Ya deli mi bu Şerif? Ben miyim katil? Ya Şerif delirmiş. Bak Sinem. Aslında
Ya seni Şerif öldürmüş.
Deli deli Şerif.
Ben çünkü orada değilim bak.
Ya Şerif sen nesin ya? Delirmiş Şerif. Ne güzel oynuyordum ya. Hadi biz de o zaman gelelim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sinem şu an neredesin? <coughs> Öldürdün mü? <laughs>
Ya.
Sinem yazık oldu ki ateş kaldı. Bro. Buraya almış şimdi. Bro.
Kim?
Bilmiyorum. Sinem tipin gözükmüyor.
Kafam çok tatlı.
Ha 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 ha. Ha ha ha.
Irmak gel bunu seçelim.
Hay. Hay. Bak ne gülüyorsun? Ha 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 ha. Nesin?
Masum.
Ben de masum. Tam önümdesin Sinem.
Aa hadi gel kaçalım.
Aman bak bunlardan biri katil. Amani! Bunlardan biri katil çünkü hepsi burada.
Aynen.
Hepsi burada.
Kaç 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 kaç.
<coughs> Kesinlikle şu kız katil.
Ya şu banana cat da olabilir.
Anam kim katil?
<gasps> Banana cat.
Küçük kedi. <laughs> Sinem. O zaman Şerif kim?
Ay. Ay! Öldüm. Lan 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 lan. Şerif kim acaba? Hep açık kız görmek istemiyorum. Bana ne katil. Biliyorlar Sinem. Şerif çok kötü. Şerif yapabilirsin katil. Kedi katil. Kedi katil. Ya söyleme der şimdi kedi. Ağlıyor bak Sinem kedi. Ağlattık kediye.
Ya çok tatlı. <gasps> Bak bu katil.
Ama bizim üzerimizden geçti.
<gasps> Şerif bu.
Bu. Sportif hit. Gitti J. Ya ama üzüldüm. Kuzey geçmiş olsun. Ay. <laughs> Ay. Sinem yatıp durma biliyorlar. Katilinin yaptığı şey yok. Ay, Şerif'in yaptığı şey yok. Bitti, kazandı. İlk defa katil kazandı. Ay hep katil kazanıyor. İlk kere Şerif kazandı herhalde, hatırlamıyorum. 3 kere falan.
Baran hala var mı?
Yoktur.
Çıkmış.
Eli kırıldığını söylemek için. Böyle şeyle mi geziyor?
Size dedim.
Ya.
Babası kızmıştır herhalde.
Hayır.
Kızmış mıdır? Hı. Video hala yok ki. Hı.
Işınlanmak daha güzel. Sence?
Işınlanmak herhalde. Otur otur.
Neden kafanı böyle yapıyorsun?
Ah başlıyor.
Evet, bu sefer söylemeyelim ya da söyleyelim masumum.
Masum.
<laughs>
Allah. Ama bu katil vs Şerif yollarındaki ev.
Evet. Hatta sen buraya saklanıyordun. Hatırladın mı?
Hatırladım sen. Ben seni vuruyordum. Sen de beni vuruyordun.
Hayır, ben sana vurduydum.
Ben seni vurdum.
<gasps>
Ananı.
Gördüm. Allahu Ekber. Öldüm.
Kim?
Şey böyle açık olan.
Emin misin?
Çok eminim. Kesinlikle katiyen eminim. Bak.
O mu? He, ben şaşırmışım.
Katiyen eminim.
Nerede olduğunu bana söyle onun.
Ket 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 eminim. Şerif de şu. Şu şerif. Sinem ne yapıyorsun? Duvar ay.
Görmedi beni katil.
Git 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 git. Stop be. Stop. Ay be. Ay camlara bak Sinem.
Aa.
Amanin <laughs> ölmüşsün.
Ana.
Ana bakma bana bak. Desene be.
Hayır.
Ya çok komik oluyor gerçekten.
Hayır demeyeceğim.
Küçük boylu olmak bu yüzden çok güzel. Bak.
Bakayım.
Kediyle şey.
<laughs> Ben ona cat diyorum ben ona ama bana ona cat değil. Ben markete gideceğim biraz bir şeyler alacağım.
Markete mi gideceğim?
Hayır hayır şeyde işte. Bunda.
Benim kaç param var Sinem?
Bilmem.
<laughs> Gerçekten bilmiyor mu? Ben bunu açtıydım. Ama yok şu an. Hep gidiyor. Oyundan çıkınca gidiyor. Bence hiçbir şey alma. Ama bıçak gitmiyor da şey gidiyor böyle. Ay.
Baba sen o kılıçları nereden aldın Irmak?
Ne?
Kılıçları nereden aldın?
Kılıç almadım ki ben. Bak şurada yazıyor.
Nerede?
Ben de bu oyunu çok iyi bilmiyorum ki. Sen istedin diye girdik.
Ben istemedim.
Of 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 of. Ben kaçar. Bir tur daha oynayalım bitirelim olur mu? Hiç katil olamadım be. Sen oldun yine. İnşallah katil olurum. Tövbe estağfurullah kız. Kıza çok sinir oldum. Hadi ya, hadi ya. Bir tur daha oynayacağız, bitireceğiz. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Gerçekten bu sefer de nerede başladıksak orada bitirmeyelim bu sefer de.
Burada.
Oyuna girdik. Mi? Giriyoruz. Hadi bir tur daha oynayalım, öyle bitireceğiz.
Hayır.
Tamam gel o zaman. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.